Bafrahaber, gücü hizmetinizde.
Yüz yıldır yaşanan bir yerde biz de yaşıyoruz ama bizim yaşamımız yirmi beş yıldır burada. Köylüyle iç içe yaşıyoruz. Burayı sevdiğimiz için geldik. Biz buraya geldiğimizde sit alanı falan değildi. İşgal falan da etmedik. Burayı emeğimizi verdik, terimizi verdik. Bize gökten yağıp da buralara paramızı dökmedik. Kimsenin yerine de konmadık. yetmiş yedinci parselde köylüden yerimizi parayla satın aldık. Yıllarca bekledik evi yapmak için. Bir yıl penceresini, bir yıl kapısını taktık. Böyle oluşturduk biz bu evleri. Yoksa biz burayı hayvanını öldürelim, kuşunun kanadını kıralım diye gelmedik. Hiçbir kuşa, hiçbir börtü böceğe zarar vermedik. Biz geldiğimizde bu gogaların içinde ağaçlar yoktu. Şu anda ağaç yeşeriyor burada. Köylüyle de çok iyi anlaştık. Hiçbir zararı olmadı onların da bizim de. Ne doğaya ne birbirimize. Bizimle ilgili haberlerde çıkan, gazetelerde çıkan ahlaksızlık yapılıyor sözünü hiç, hiç benimseyemedik. Çok çok irite olduk. Çok üzdü bizi. Ve buraya onun için araştırmacılar geldi. Kolluk güçleri geldi. Burada ahlaksızlık oluyormuş diye araştırma yaptılar. Bu bizi çok yaraladı. Bu, bu çok kötü bir şey. Hiç kimseye yakışmayan bir şey. Madem kuş cennetiydi burası, kuş cennetinin içine neden bu kadar yollar yapıldı? Ulu Göl'ün içine neden yol yapıldı? Kuşların geçiş alanıydı. Neden o kuşlar bir daha gelecek mi buraya? Tekneler orada çalıştığında kuşlar çok mu güzel yaşayacaklar, mutlu yaşayacaklar, ürkmeyecekler? Biz bahçemize giren yılanları bile öldürmedik. Biz herkesten yardım istiyoruz. Bu bölgeyle ilgili, Kızılırmak Deltası ile ilgili proje hazırlayan bütün belediye başkanlarından önce halklarını düşünsünler, insanı düşünsünler. Dünyanın odağında, bütün dünya hukukunun odağında insan vardır. İnsan mutlu olmazsa doğa ne işe yarar? Biz doğayı öldürmedik ki. UNESCO'dan gelecek yardımı da bekliyoruz. UNESCO'nun da odağında insan var. Bize yardım edeceklerini umuyoruz. Bafra Belediyesi'nin, on dokuz Mayıs Belediyesi'nin, Alaçam Belediyesi'nin, hatta Yusuf Ziya Bey'den bile yardım istiyoruz. O projeye lütfen bizi de dahil etsin. sekiz yüz elli hane var şu anda burada. En az altı yüz elli hane şu anda mağdur ve risk altında, yıkım tehlikesiyle karşı karşıya. Bu projenin neresinde halk? Halk neresinde? Ne işimize yarayacak? Bizi buradan gönderdikten sonra gelen turist burada mutlu mu olacak? Halkını düşünmeyen bir yönetim ne işe yarar? Saygılar sunuyorum.